Merhabalar sevgili dans severler. Bugün sizleri Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nun faaliyet takviminde yer alan Dans Sporu üçüncü Etap Kulüpler Arası Sıralama Yarışması'na, Solo Kızlar Klasman Yarışması'na ve Ulusal Sıralama Yarışması'na götürüyoruz. Bu muhteşem organizasyon Zaya Dans tarafından düzenlendi ve on beş on altı Mart tarihlerinde Marmaris'in en özel otellerinden biri olan Club Turban'da gerçekleşti. Yanımızda Türkiye Dans Sporları Federasyonu Başkan Vekili Zafer Coşkun var. Zafer Hocam, öncelikle tebrikler. Böyle bir organizasyonu hayata geçirmek nasıl bir histi?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sıla. Gerçekten inanılmaz bir histi. Dansçılar sahneye çıktığında e, izleyicilerin heyecanını gördüğümüzde e, tüm yorgunluk uçup gidiyor. Dansın büyüsünü hissetmek bambaşka bir şey diye düşünüyorum.
Evet hocam, kesinlikle size katılıyorum. Peki, organizasyon sürecinde size en çok etkileyen şey neydi?
Kesinlikle her şeyin kusursuz ilerlemesini sağlamak, jüri, sporcular, müzikler, ışıklar, seyirciler, herkesin mutlu olması için titizlikle çalıştık. Ama sonuçta çok harika bir atmosfer ortaya çıktı. Ee, bunun sonucunda beni etkileyen şey, buraya gelen bütün velilerimiz, sporcularımız Marmaris etabını çok sevdiğini ve bir yıl boyunca Marmaris etabını beklediklerini söylemesi beni çok etkiledi açıkçası.
Peki hocam, sizce bu yarışmayı diğer yarışmalardan farklı kılan şey neydi?
Kesinlikle ortamın enerjisi diyebiliriz. Dansçıların performansları, seyircilerin coşkusu ve yarışma alanının konforu birleşince gerçekten unutulmaz bir organizasyon olarak ortaya çıkıyor.
Anlıyorum hocam. Peki, gelecek organizasyonlar için sürprizler var mı? Bizi neler bekliyor?
Tabii ki de Sıla'cığım, dans severleri çok güzel etkinlikler bekliyor. Federasyonumuza çok farklı branşlarımızı ilave ettik. Bu branşlarımızın Türkiye şampiyonlarını farklı tarihlerde deklare edeceğiz. Belki de bakarsınız sahneye biz de çıkarız. Biz de dans ederiz. <laughs>
Çok güzel olur. Bu muhteşem organizasyon Zaya Dans tarafından düzenlendi ve on beş on altı Mart tarihlerinde Marmaris'in en özel otellerinden biri olan Club Turban'da gerçekleşti. Şimdi organizasyon ve yarışma yönetmeni Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Yasemin Hanım, öncelikle tebrik ediyorum sizi. Birkaç sorum olacak. Organizasyonu yöneten ekip olarak sizin için bu yarışmayı en unutulmaz kılan an neydi?
Teşekkürler Sıla Hanım. Şöyle düşündüğümde en, en unutulmaz an e, dansçıların kürsüye çıkıp e, madalya almaları ve derece aldıklarındaki o mutluluk bizim için paha biçilmezdi.
Çok güzel bir duygu bu arada yani. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Gelecek yarışmalar için sürprizleriniz var mı? Bizi neler bekliyor?
Sporculara sadece madalya ve kupa gibi ödüller vermedik. Yarışma yaptığımız Club Turban Otel bize sponsorlukla birlikte birincilere konaklama hediye etti. Ayrıca e, para ödülleriyle taçlandırdık. Gelecek yarışmalarda da farklı planlarımız var. O yüzden bizi beklemede kalın diyoruz.
Peki Yasemin Hanım, bir yarışma yönetmeni olarak sizin yarışmayla ilgili gözlemleriniz nelerdir?
Önceki senelerle eğer karşılaştırırsam sporcu sayılarının artması hı hı. dans camiası adına ve sporun gelişimi adına, dansın gelişimi adına hı hı. çok güzel.
Önceki yarışmalara nazaran şimdiki yarışmalar daha düzenli ve daha konforlu olmaya başladı. Hem antrenörün, hem hakemin, hem e, sporcunun hem de seyircilerin konforu düşünülerek bir strateji yapılıyor. Yarışmanın e, otel kongre merkezinde olması sporcuların e, otelde konaklama imkanı bulmasını sağlıyor. Otelin e, tüm imkanlarından bu şekilde yararlanabiliyorlar. Yarışma bitiminde ya da yarışma aralarında hem stres atıp hem de dinlenebilecek imkanları ve olanakları çok fazla.
E, Yasemin Hanım, sanırım bu yarışmadan sonra milli takım kampı olacakmış yine bu otelde. Onun hakkında da küçük bir bilgilendirme yapabilir misiniz bize?
Tabii ki yapabilirim. Milli takım kampımız pazartesi itibariyle başlayacak. Milli takıma giren sporcularımız bu otelde üç gün boyunca konaklayıp eğitim alacaklar. Sadece dans eğitimi dışında hem beslenme eğitimi hem de fonksiyonel yani kondisyonlarını geliştirici eğitimler alacaklar. Daha sonrasında salona girip salonda dans eğitimi alacaklar. Hem standart hem de Latin kategorisinde alacakları eğitimler var. Milli takım antrenörümüz gelecek. Yurt dışından çok değerli bir hocamız eşlik edecek eğitimlere. Güzel bir kamp olacağını düşünüyoruz. Verimli de geçeceğini planlıyoruz. Bu şekilde.
Son olarak bu organizasyonu tek kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
Bu organizasyon ve bunun gibi yaptığımız birçok organizasyon büyüleyici.
Hı hı.
Çünkü her bir saniyesinde dans ve tutku var.
Dans dolu unutulmaz bir hafta sonu yaşandı. Bu yılın en heyecanlı yarışmalarından biri olan bu organizasyonda ülkemizin dört bir yanından gelen yetenekli sporcular hünerlerini sergiledi. Renkli performanslar, kıyasıya mücadeleler ve tabii ki muhteşem bir izleyici kitlesiyle yarışma boyunca enerji hiç düşmedi. Club Turban hem yarışmacılar hem de seyirciler için harika bir konfor sundu. Geniş salonu, ferah atmosferi ve dansçılar için özel hazırlanan alanlarıyla yarışmacılar en iyi performanslarını sergileyebildi. Otelin sunduğu konaklama ve hizmet kalitesi de yarışma deneyimini üst seviyeye taşıdı. Şimdi yanımızda iki bin yirmi dört yılında ulusal sıralama yarışmasında Marmaris'te birinci oldular ve Ece ve Cem'le birlikteyiz. Onlara biz birkaç sorum olacak. Dans sizin için neyi ifade ediyor ve dansı bir cümleyle anlatmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Dans sürekli kendimi geliştirebildiğim ve olmaktan mutlu olduğum yer.
Benim içinse sanata açılan bir kapı diyebilirim.
Çok güzel cevaplar. Teşekkür ederiz.
<laughs> Bir cümle olunca
<laughs> Peki gelecekteki hedefleriniz neler? Gelecekteki hangi yarışmalara katılmak ve hangi başarıları elde etmek istiyorsunuz?
gelecekte ben yani çok büyük yapılan yarışmalar var. O yarışmalarda işte yarı finale, hatta finale kalmayı istiyorum tabii ki. Ama genel olarak hani dünya sıralaması oluyor. Bu sıralamada ilk elliye girip hani bir yıldız çift olma hayalim var tabii ki.
Benim öncelikle tabii ki her zaman olduğu gibi kendimizi geliştirmek, ülkemizi güzel olarak temsil edebilmek istiyorum. Çok daha ilerisinde de umarım güzel bir okulumuz olur. Çocuklara güzel güzel danslar öğretiriz. Böyle bir hayalim de var.
Şu an yanımızda Türkiye şampiyonları, finalistleri var. Verda ve Oğuz. Kendileriyle ufak bir röportaj yapacağız. Şimdi siz yarışmalara hazırlanıyorsunuz. Yarışmalara hazırlık süreciniz nasıl? Yarışmaların sizin için önemi nedir? Biraz bize bahsedebilir misiniz acaba?
Soru güzel yerden geldi. Sen belki cevaplamak istersin.
Sevdiğim yerden geldi. Bizim çok yoğun bir çalışma programımız var. Yaklaşık haftanın altı ya da sezonun bölümüne göre yedi günü antrenman yapıyoruz. Yoğun antrenmanlarımız var. E, derslerimiz oluyor. Derste veriyoruz. Aynı zamanda hani oldukça işin içindeyiz. Gündelik işlerimizin dışında. E, hafta içi her akşam neredeyse antrenman yapıyoruz.
Hafta içi normal biz aynı zamanda çalışanız. Çalışıyoruz normal işlerimizi.
Öyle mi?
Ee, mesai saatinden sonra olabildiğince antrenmanlara gitmeye çalışıyoruz akşam. En az iki saat çalışıyoruz hafta içi her gittiğimizde. iki saat, üç saat. Ee, hafta sonları da zaten genellikle oradayız. Daha çok çalışmaya fırsat buluyoruz hafta sonu. İş temposu olmadığı için.
Boş zamanımızın çoğunu dansla geçiriyoruz yani antrenmanlarla geçiriyoruz.
Türkiye'deki programımız böyle. Bir de arada bir izin alıp yurt dışına kamplara gidiyoruz. Kendimizi geliştirmek için.
Bu organizasyonun ardındaki güçlü ekip Zaya Dans oldu. Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nun faaliyet takviminde yer alan bu yarışma, Zaya Dans'ın titiz çalışmalarıyla hayata geçirildi. Zamanlamadan sahne düzenlemelerine, ses ve ışık sisteminden yarışmacılar için sağlanan rahat ortama kadar her şey kusursuzdu. Bu unutulmaz yarışmadan en keyifli görüntüleri derledik.
Evet, burada birbirinden güzel dansçılar ve antrenörler var. Şimdi onlara duygularını, neler hissettiklerini soracağız. Merhaba arkadaşlar. Üç gün boyunca burada yarıştınız. Madalyalarınız, kupalarınızı görüyorum, taçlarınızla birlikte. Sizden böyle küçük e, duygularınızı, neler hissettiğinizi öğrenmek istiyoruz. Bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şöyle ben başlıyorum burada.
Bu yarışmanın e, enerjisi ve buradaki olan bu atmosfer çok yani güzel ve eğlenceli, çok böyle bir güzel bir enerjisi var. O enerjiyle de yorgunluğumuzu da yani mutluluğumuzu da paylaşarak çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, buraya daha önce birkaç kere daha gelmiştik. Buranın atmosferi ve genel olarak e, ortamı ve bütün organizasyon çok hoşumuza gidiyor zaten. Ee, buraya tekrar geldiğimizde hep beraber destek, bağırış, çağırış ve bütün üç günlük boyuncaki yarışmamızla çok eğlenceli, çok zevk aldığımız bir yarışma oldu. Çok güzeldi.
Teşekkür ederiz duygularınız için.
Ben de buranın gerçekten atmosferini ve e, ortamını sevdiğim bir yarışma. Buraya geldiğimde hani eski, yani ilk gelişim aklıma geliyor. O zaman da çok hani daha da küçüktüm. Aklıma o zamanlar geliyor ve arkadaşlarım ve ailemin desteğiyle, aynı zamanda hocalarımın desteğiyle daha da e, mutlu oluyorum burada.
Çok güzel. Kaç yaşından beri dans ediyorsunuz?
E, on.
on. Mükemmel.
Yani her şey çok keyifliydi. Atmosfer de çok güzeldi arkadaşlarım da dediği gibi. Pist, pist de dahil olmak üzere her yer çok güzeldi. Taşlar, ödüller falan da her şey çok güzel. Her şey için teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz. Sizi burada görmek bizim için büyük bir mutluluk.
Teşekkür ederiz. Ee, sizin de dediğiniz gibi üç gündür yarışıyoruz. Çok yorgunuz ama çok mutluyuz. Özellikle hep birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Arkadaşlarımız, ailemiz, antrenörlerimiz. Çok güzel bir yarışma oldu hepimiz için. Çok teşekkür ederiz.
Ederiz.
Hepimiz için çok güzel ve enerjik bir yarışma oldu. Herkesin bir emeği var. Herkes çok yoruldu ama burada bütün emeklerimizin olmasını sağlayan antrenörlerimize en büyük teşekkür etmemiz gerekiyor. Hepsi onlar sayesinde.
Kesinlikle antrenörlerimizin desteğini ve bilgisini unutmamak lazım.
Benim aslında ilk yarışmam burası ve tekrar buraya geldim. Gerçekten buraya geldiğimde çok e, çok mutlu oluyorum yarışırken de. Çok eğlendik. Çok tecrübe dolu bir yarışma oldu bence. Teşekkür ederiz her şey için.
Burası benim çok uzun zaman aradan sonra geri döndüğüm bir yarışma ve benim için anlamlı o yüzden. Her sene iple çekiyorum. Bu sene de çok keyif aldım. Enerji çok güzeldi. Çok eğlendim dans ederken. Teşekkür ederiz her şey için.
Her yönüyle çok keyifli bir yarışmaydı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bu arada e, hangi, hepimiz aynı kulüpteniz galiba. Hangi kulüp, nereden geliyoruz?
Ben İstanbul. İstanbul.
Danshane İstanbul. Süpersiniz. Parıl parıl parlıyorsunuz. E, eminim ki hedefleriniz ve istekleriniz de e, çoktur. Sahneniz ve ışığınız her zaman parlasın diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de baleyle başladım beş yaşımda. beş sene kadar baleye devam ettim. Ondan sonra Latin, kardeşim Latin dansı yapıyordu. Ee, aslında onun vesilesiyle başladım, ondan görerek başladım. Bale beni çok zorluyordu. Latin dansa geçiş yaptım. Ee, on iki yaşımdan beridir Latin yapıyorum. Latin ve standart ikisi beraber. Ee, organizasyonu çok güzel bulduk. Ee, aslında bu yarışmanın özelinde değil, genel bütün katıldığımız yarışmalar için özel hazırlık yapıyoruz. Yani genel bir çalışma e, rutinimiz var. Her yarışma için onu uyguluyoruz. Yani bir yarışma için özel olarak hazırlanmıyoruz. Hep o rutinde antrenmanlarımızı yaptığımız için her yarışmaya aslında hazır oluyoruz.
Burada hedeflediğimiz bir başarı vardı ama aslında dereceden çok biraz daha dansımızın iyi sunabilmek ve seyirciyle daha beraber iletişime geçebilmeyi hedefliyorduk. Hedeflediğimiz gibi de oldu. Geri dönüşlerimiz, hep feedbacklerimiz istediğimiz gibi oldu. Ee, hem Tendens milli takım şampiyonası vardı. Onda birinci olduk Türkiye şampiyonasında. Akşamki yetişkinler ulusal sıralamada da birinci olduk. Şu ana kadar bence güzel bir şey yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet, güzel geçti yarışma bizim için.
Bakalım önümüzdeki yarışmalarda inşallah böyle geçer.
Otel çok güzel. Yarışmanın ambiyansı da çok güzeldi. Seyirci, ışık, müzik, her şey çok güzeldi.
Bence gayet güzel bir yarışma oldu hepimiz için.
Biraz yorulduk tabii, hem hakemlerimiz, seyirciler, biz sporcular olarak da. Ama güzel, keyifli bir yarışma oldu yani. Bu tarihlerde Marmaris'te bir yarışma düzenlenmesi herkese hayat rutininden etkileyici bir an bırakıyor.
Evet, enerji oluyor.
Evet, güzel bir enerji oluyor.
Evet, enerji.